Hidden Players'ın hepsine merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Ee, ve bugün sizlerle bir şeyler konuşacağız. İki haftadır gelmiyor video. Evet, bunu siz hangi gün izleyeceksiniz? Ya çarşamba ya da perşembe günü izleyeceksiniz bu videoyu. Ben çarşamba günü seç- çekiyorum ama belki bugün yükleyemem. Ee, şimdi gençler, iki haftadır video gelmemesinin bir sebebi yok aslında. Video çekmeye çalışmadık diye diyebilirim. Video çekmeye çalışmadık. Video çekmedik, sadece LoL oynadık. Aşağıda da şöyle LoL'ün şeysi var. Tarama oluyor. Şu taramaya vallahi yarabbim. Uyuz oldum. Normalde bugün LoL çekecektim ama çekemedim. Bayağı bir bekletecek gibi görünüyor. otuz beş dakika sonra da zaten gidip kardeşimi almam lazım. otuz dakika kalmış. Şu, şuna da bir fotoğraf koy Allah'ını seviyorsan, bu ne simsiyah. Haydi, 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 haydi. Şuna bir net koyayım. Ee, o yüzden artık gelecek yani videolar yavaştan. Hafta sonu yine aynı şekilde hafta sonu çekip hafta arası videoyu atmaya çalışacağım. Ee, onun haricinde haft-, e, tatilde neler yaptınız yoruma yazabilirsiniz onu. Ben açıkçası hiç bok yapmadım. altı yedi kere evden çıktım. Gerisinde de bilgisayar başında LoL oynadım. Ee, LoL'de tabii ki de birkaç tane sürprizim var yani. Yeni olarak karakterler aldım. Kostüm aldım iki tane. Onlarla falan oynayacağız işte, bir şeyler yapacağız. LoL, LoL daha sık gelecek bu aralar falan filan işte. Goley çekemiyorum şu an, klavyemin e, yön tuşları var yani şöyle şöyle. İşte onlardan alt tuş bozuk, Goley'de lazım oluyor. O yüzden onu çekemiyorum. E, Minecraft yine de gelecek işte. Counter çekmiyorum. Yani çekeceğim de ne, ne zaman çekeceğim onu da bilmiyorum. Çekerim bir ara. LoL işte söylediğim gibi hep gelecek. Ee, video şu an iki dakika olmuş. Siz izlediğiniz zaman daha uzun olabilir. Şu an bende iki dakika yedi saniye oldu. Ben de böyle ama sizde intro olduğu için yani şöyle bir işte on beş saniye falan herhalde daha fazla görünüyordur sizde. Sizde şu an iki otuz falandır herhalde, bilmiyorum. Ee, onun haricinde şu an bir şey yok, sadece bunları söylemek için videoya başladım. Ee, kanala bıraktığımızı düşünenler olabilir. Bu yüzden de yani bırakmadığımızı söyleyeyim dedim. Ee, bu ne abi ya? Bilgisayara virüs gelmiş gençler. Hoş gelmiş. Kendi kendine Google falan filan açılıyor. Uyuz oluyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu ben fazla uzatmadan hemen bitiriyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.